Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda arkadaşlar yine yaprak yapacağız. Bir önceki tarifimde yine yaprak yapmıştım. O tarifim tuzsuz ve susuz yaptım arkadaşlar. Bu kalan yapraklarımı da ben difrize koymak için hazırladım. Yıkadım önce birkaç sudan, sonra sirkeli suda beklettim ve sonra da saplarını bir güzel kısalttım makasla tek tek. Kışlık yaprağınızı eğer ki şimdiden yaprakların en taze zamanında alıp dolabınıza koymazsanız, salamura yapmazsanız arkadaşlar, gün geçtikçe yaprakların vakti geçiyor, damarları çok sertleşiyor ve tazeliğini de kaybetmiş oluyor bu yaprakların. Sonra da pişirirken uzun süre saatlerce pişmek bilmeyen bir sarmanız dolmanız oluyor. Gördüğünüz gibi ben bütün yapraklarımı temizledim, üst üste dizdim ve şu an difrize koymak için hazırladım. Yaprağımı kaynatmak için suyunu kaynatıyorum ve içine bir yemek kaşığı tuzu ilave ettim. Artık yapraklarımı kaynattığım suyuma ilave edebilirim. Üzerine bir demet daha bırakıyorum. Bir kaşıkla üzerine bastırıp hemen bir dakikayı geçirmeden tekrar çeviriyorum. Tamamen sarardı, tam araları da ve hemen kaynattığım sudan çıkarıyorum. Kevgirime bırakıyorum. Tekrar ikinci yaprağımı da attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenarları tamamen hemen sarardı ve hemen çok bekletmeden çeviriyorum. 4-5 saniye diğer yüzünde beklettikten sonra çok bekletmeden hemen çıkartıyorum. Çünkü yapraklarımız çok taze olduğu için fazla bekletirsek yapraklarımız yemeğimiz pişerken ezilir. Tekrar kevgirime koyuyorum. Kalan bütün yapraklarımı bu şekilde kaynar suya atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sapsarı bir yaprak elde ettik. Soğumasını bekliyorum. Tenceremdeki diğer attığım yaprağımı da bir çeviriyorum. Kaynatma suyuna mutlaka tuz ekleyin. Yoksa yapraklarınız hemen erir. Tekrar çıkarıyorum.
Yapraklarım soğuduktan sonra poşetleyip arkadaşlar derin dondurucuya bırakacağım. Gördüğünüz gibi sapsarı bir yaprağımız haşladık. Kış için hazır. Poşetlerken birer sarma çıkacak şekilde aile sayınıza göre yaprak miktarını belirleyip poşetlere koyabilirsiniz. Çünkü buz tuttuktan sonra azaltmak gibi bir şansımız olmayacağı için sadece birer yemeklik çıkacak şekilde poşetliyorum. Siz de öyle yaparsanız sarma yapacağınız zaman, çünkü bir kullanımlık olacak her poşetimiz. Bu şekilde birer yemeklik benim için ideal. Yapraklarımın tamamını poşetledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen süzdükten sonra poşetleme işlemini de tamamladım. Birer yemeklik olacak şekilde. Paketlediğim yapraklarım tam 5 paket olarak çıktı bana. Bir yemeklikte öyle sadece yeşil saracağım. Bilmiyorum siz yeşil sardınız mı, denediniz mi arkadaşlar? Ama lezzeti çok güzel oluyor. Hiç haşlamadan bu şekilde direktmen sarıp tencereye koyabiliyorum. Çünkü daha önce de denemiştim. Farklı bir lezzet oluyor. Yaprak sarmasının yerken ekşimsi bir tadı oluyor. Çünkü böyle direkt yeşil sardığınızda bir denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü videomda tarifim de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bir başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.